Sevgili dostlar merhabalar. Pazar Sohbeti programından, ATV Avrupa ekranlarından herkese keyifli hafta sonları dilerim. Ben beyin ve sinir cerrahi uzmanı operatör doktor Fatih Kırar. Bugün neler mi konuşacağız? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Süleyman Eserdağ ve uzman doktor Şenay Eserdağ ile neyi görüşüyoruz? Neyi konuşuyoruz? Genital estetik ve vajinismus gibi çok önemli bir konuyu konuşacağız.
Vajinismus nedir, neden olur? Vajinismus nasıl tedavi edilir? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Süleyman Eserdağ ve cinsel terapist doktor Şenay Eserdağ anlatacak.
Sevgili dostlar, şu an çok özel bir konuyu duayenlerle birlikte konuşacağız ve emin olun şu ana kadar ekran başında olup bu sorunları yaşayıp dertlerine derman bulamayan sevgili seyircilerimiz hayatındaki aydınlanmayı yaşayacak. Onun için ekranlardan ayrılmıyorsunuz. Konumuz nedir? Çok özel bir konu. Vajinismus bütün kadınların, ailelerin kabusu. Ailelerin yıkılmasına neden olan en büyük sorunlardan, gizli sorunlardan birisi. Ve beraberinde genital sağlık ve estetik üzerine bugün çok keyifli bir sohbet yapacağız. Kimler mi var? Değerli hocalarım bizlerle birlikte Sayın Operatör Doktor Süleyman Eserdağ, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı ve cinsel terapist, uzman doktor, yıllardır, değil mi? Kaç yıl oldu sevgili Şenay?
Yaklaşık 10 yıldır.
Evet, 10 yıldır dünya çapında cinsel terapi üzerine büyük çalışmalar yapan, ciddi çalışmalar yapan sevgili uzman doktor Şenay Eserdağ. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili Süleyman, nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şenay, sen nasılsın?
Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Harikayız, bomba gibiyiz.
Evet.
Bugün pazar, ekran başındaki seyircilerimiz kahvaltılarını yaptılar, kahvelerini aldılar. Böyle hoş sohbete birlikte dahil olacaklar. Çok güzel bir konuyu birlikte paylaşacağız. Evet, şunu tabii toplumda çok görüyoruz aslında. Sevgili Şenay, senden başlamak istiyorum. Ve biraz da aslında saklanıyor gibi geliyor bana. Yani kültürel olarak biraz sıkıntılarımız var gibi. Böyle hatta ailelerin yıkılmasına aslında baş sebepler arasında ama genelde kenarda duruyor. Fakat tedavisi olan son dönemde senin de çalışmalarınla çok iyi noktalara gelen bir hastalık. Vajinismus. Evet. Nedir bu?
Vajinismus bir cinsel birleşme ile ilgili ciddi bir problem. Sizin de bahsettiğiniz gibi çok ciddi ilişki sorunlarına, evlilik sorunlarına neden olan, hep gizli kalan, bizim ülkemizde çok yaygın olarak gördüğümüz, şöyle ki her 10 kadından birinde gördüğümüz cinsel birleşme ile ilgili tam birleşme anında istemsiz bir şekilde kadının kasılmasının neden olduğu bir problem.
Evet.
Daha geniş tanımlamasıyla kadınlarda vajina içerisinde herhangi bir yabancı cisim alamama durumu. Bu bir jinekolojik muayene olabilir, ultrason probu olabilir, vajinal fitil, tampon gibi uygulamalarda bu kadınlar için çok güçtür. Ve uzun yıllardır evliliklerine rağmen bu problemle evliliklerini sürdüren maalesef çok fazla çift var. Ama bunlar hiç konuşulmuyor. O yüzden bu gibi programlarda konuşmak çok kıymetli.
Evet.
Size de çok teşekkür ederim bu konuları dile getirdiğiniz için.
Estağfurullah. Yani bizim tek amacımız burada insanlarımız sağlıklı bilgiye ulaşsın. Çünkü o kadar çok yanlış bilgiler var. O kadar çok hurafeler var. Sizler de şahit oluyorsunuzdur.
Evet.
Yani bizler de pratiğimizde şahit oluyoruz. Neler neler yapılmıyor ki. Neler neler yapılmıyor. Evet. Onları tedavi. Yani yandaki Ayşe teyzeden aldığı bilgiyle, alttaki komşu Fatma teyzeden aldığı böyle onulmadık tedavilere başvuran, çözüm arayan ama o çözümsüzlük içerisinde çaresizce hayatını yaşayan onlarca insan var. Bizlerin amacı, bir bilim adamıyız, bir hekimiz ve bunları yıllardır sizler çalışıyorsunuz özellikle profesyonelce bilgilere ulaştırmak. Biz teşekkür ediyoruz sizlere.
Aslında dediğiniz gibi Türkiye'nin belki de dünyanın en gizli sorunların başında geliyor vajinismus.
Evet.
Bizim ülkemizde Şenay'ın da dediği gibi 10 hastadan biri, hani yoğunluk olarak bakarsınız oldukça fazla, ya eşiyle ilişkiye giremiyor ya da eşiyle ilişki sırasında ağrı acı problemi yaşıyor.
Çok. Hocam bu çok büyük bir sorun değil mi? Yani
Ciddi, yani bu olayı yalnızca bir cinsel problem olarak görmekten çok bu olayın psikolojik, sosyolojik boyutları, evlilik boyutları var. Çok ciddi uzantıları var. Evlilikle ilgili çok ciddi problemlere yol açabiliyor.
evet. Şimdi çocuk olmuyor.
Özgüven, evet yani tabii aslında
Şimdi nedir? Şimdi evlendin.
Bazen olabiliyor. Bu
bazen bir
Olabiliyor mu?
evet, çok düşük.
üreme sorunu ama çok çok nadirdir ama genelde bir üreme problemi olarak da gösterilir vajinismus.
Tabii. Tabii. Yani oluyorsa da sürpriz bir çocuk olur yani muhtemelen.
Şöyle, o çok mucize çocuk diyoruz onlara.
Evet.
Çünkü spermlerin yüzme özelliği var. Ve tam bir birleşme olmasa dahi bu şekilde gebe kalan benim hastam oldu. 3 doğum yapmış. Halen bakire.
Tabii.
Üçünü de sezaryenle
Ama onlar çok nadir vakalar.
Çok ekstrem, yani 10
gerçekleştirmiş.
Çok ekstrem vakalar.
binde bir olan genelde evet.
Şunu anlamaya çalışıyorum sevgili Süleyman. Yani onda bir. Bu çok büyük bir rakam. Şimdi bu insanlar evleniyor.
Ve bu insanlar evlendiği zaman eşi dahil, tabii konuyu bilmeyen herkes ne bekliyor? Çocuk. Kayınvalidesi diyor ki 6 ay sonra hadi yavrum diyor. Çocuk yok mu ya, değil mi? Elime bir şey almak istiyorum.
Anadolu'da 6 ay bekliyorlarsa iyi.
<laughs> Anadolu'da. Hayır, başlıyor 6 aydayım.
<laughs> 2 ay sonra <laughs> 2 ay sonra başlıyorlar.
Evet evet. Aynen. Bir yıl geçmiş, 2 yıl geçmiş. Yani sürekli bir taciz var. Psikoloji çok berbat, değil mi? Yani dolayısıyla biraz daha irdelemek istiyorum ben bu konuyu. Vajinismus. Acaba yani bunun nedenleri ne?
Yani aslında en büyük sebepleri yetiştirme tarzı, çocukluk çağı, alınan bir takım mesajlar, hikayeler.
Evet.
Şimdi bize tabii Avrupa ülkelerinden de çok fazla hastamız geliyor. Yaklaşık 20 yıldır bu alanda çalışan bir merkez. 10 binden fazla da hastamız oldu.
Çok iyi. Sadece bu alanda özellikle Şenay Hanım.
Evet, genital estetik ve vajinismus başta olmak üzere kadın cinsel problemleri, bunların içinde erkek cinsel problemleri de var ama genel olarak vajinismus ön planda olan bir takım problemler, cinsel problemler yer alıyor. Ve bu ne kadar hani yurt dışında da olsa, yetişmiş de olsa, Avrupa ülkelerinde de doğmuş büyümüş pek çok hastalığımız var.
Evet.
Maya <laughs> yine bir şekilde hastanın problem olmasına neden olabiliyor.
Tabii. Hı hı.
Yani geleneksel aile yapısı, koruyucu kollayıcı aile yapısı, alınan bir takım mesajlar, özellikle kızlık zarı vajina ile ilgili, hani korunması ile ilgili bir takım katı kurallar, aşırı uygulamalar bu işin aslında başında.
Evet. Yani hocam o zaman şöyle mi düşünmemiz lazım?
Ama
Yani psikolojik altyapısı bu işin çok derin.
kesinlikle var. Ama tabii ki bu ilerleyen zamanlarda bir takım cinsel mit dediğimiz hurafelerle biçimleniyor, büyüyor, şekilleniyor ve daha sonra daha farklı problemlerle, daha ciddi problemlerle aslında çok erken yaşlarda cinsel kimliğin geliştikten sonra aslında bir sorun ortaya çıkıyor ama ne zaman bu sorunu görüyoruz?
Hı hı.
Evlendikten sonra ya da ilişkiyi denemeye başladıktan sonra.
Hı hı.
Ondan sonra kişi kendisini istemsiz kasar. Genelde %90'ı hastaların bakiredir. 5 yıllık, 10 yıllık, 15, 20 hatta 35 yıl evli olmasına rağmen eşiyle hiç ilişkiye girememiş, halen bakire pek çok çiftimiz oldu maalesef.
İnanılmaz bir şey bu yani.
Ve %90 bakire. Bir kısmı ilişkiye bir kez girmiş ya da iki kez girmiş ama ondan sonrası yok. Ondan sonra kendisini kapatmaya başlamış. Bir kısmı normal şekilde ilişkiler devam ederken yaşanılan bir travma sonucu, bu zor doğum, jinekolojik muayene ya da kürtaj gibi bir operasyon olabilir. Ondan sonra ilişkiden tamamen uzaklaşma, ilişkide kasılma şeklinde kendisini gösterebilir. Bir kısmı da ilişkiye girer hastaların ama son derece ağrılı, acılıdır.
Yani o da bir vajinismus türevidir.
Hı hı.
Bir de böyle bir grup hastamız var. Yani aslında kendisi çok farklı şekillerde gösterebiliyor. Özellikle hastalar ilk başta böyle bir sorunla karşılaştıkları zaman vajinismus kelimesinin anlamını bile bilmiyorlar.
Bilmiyor. Evet, biliyoruz yani.
Çoğu bilmiyor ve internetten araştırma yaparken cinsel ilişkiye girememe, cinsel ilişkide kasılma gibi kelimelerle arayıp ondan sonra evet vajinismus kelimesiyle karşılaşıyorlar ve daha sonra da tabii ki uygun tedaviler.
Problemin adını bile koyamıyor yani. Evet. Sevgili seyirciler, ekran başındaki bütün dostlarımız eğer bu konularla ilgili cinsel genital sorunlarınızla ilgili bir durum olduğunda aşağıdaki WhatsApp hattına mutlaka sorularınızı iletin. Hocalarımız, bu işin duayenleri sizlere en doğru bilgiyi en net bir şekilde ifade edecekler. Evet, çok güzel hocam. Ben inanılmaz şu an bilgiler kendi adıma ediniyorum. Ve ekran başındaki seyircilerimizin de dediğim gibi problemi olanların hayatının aydınlandığını düşünüyorum. O zaman şöyle hangi dönemde, hangi durumda size başvursunlar?
Şimdi aslında bizim tavsiyemiz sorunu fark eder fark etmez gelmeleri.
Evet.
Yani genelde ilişkiler bazen evlilik öncesi de denenebiliyor ya da evlilik sonrası ilk denemelerde başarısız oluyor.
Evet.
Ve şaşkınlık içinde çiftler biraz da utangaçlıklarından bunu erteleyebiliyorlar. Bu erteleme süreci aylar hatta yıllarca olabiliyor.
Hı hı.
Hele hele bir de üstüne hani dediğiniz gibi yanlış yöntemler, eksik tedaviler vesaire ya da tamamen tıbbi olmayan yöntemlere başvurdukları zaman bu süreçler birkaç yıl daha gecikerek devam edebiliyor.
Evet.
O yüzden hastalarımıza şunu tavsiye ediyoruz. Normalde cinsel ilişkinin amacı haz almak, keyif almak. Cinsel ilişkinin içinde ağrı, acı, kanama, kasılma, gözyaşı yok.
Evet.
Haz olayı var. Haz, eğer ki bir acı, ağrı ya da ilişkiye girememe, korku, kaygı, kasılma gibi sorun varsa mutlaka erken dönemde gelmeleri.
Hı hı.
Aksi takdirde zamanla bir öğrenilmiş çaresizlik olarak kabul ediyoruz biz.
Evet.
Sorun iyice kanıksanıyor, büyüyor, farklı problemlere neden olabiliyor. Bir de tabii ki vajinismusun bir takım düzeyleri var, dereceleri var. O düzeyler de artıyor.
Hı hı.
Yani ilk başta çok basit bir bilgilendirmeyle yapabileceğiniz bir tedavi daha ileri boyutta daha başka terapi yöntemlerine başvurmanız gerekebiliyor.
Hı hı.
O yüzden erken dönemde doğru tedavi son derece önemlidir.
Evet, çok önemli bir, kesinlikle çok önemli bir mesaj hocamız net bir şekilde söyledi Süleyman Hocam ve özellikle bu hastalıklarda olaylar büyümeden, yangın evi sarmadan bir an evvel çözüme mutlaka kavuşmanız gerekiyor.
Pek çok hastalıkta olduğu gibi değil mi?
O zaman şimdi hastalar size başvurdu.
Büyük problemleri var. Efendim kültürel sorunları aştı diyelim ve size başvurdu ki ben artık bu sorunların toplumumuzda çoğunlukla aşıldığını düşünüyorum. Estetik şeylerin, o kültürel baskının aşılıp doktora rahatça gelinebildiğini düşünüyorum şu aşamalarda.
Evet.
Geldiğimiz bu zaman diliminde size başvurdu. İlk neler yapıyorsunuz? Hangi tetkikler, hangi tanı yöntemlerini kullanıyorsunuz?
Şimdi öncelikle vajinismus dediğim gibi çoğu kişi tarafından, çift tarafından bilinmiyor.
Evet.
Geldiklerinde şunu söylüyorlar hastalarımız bize. Biz böyle bir problemin olduğunu evlendikten sonra ve böyle bir sorunla karşılaşınca anladık şeklinde oluyorlar. Hastalar böyle bir ilişkiyle ilgili sorun yaşadıkları zaman öncelikle bir jinekolojik muayeneden geçmeleri şart.
Evet.
Bu jinekolojik muayene ne için önemli? Hastalığın %85-90'ı tamam psikolojik bir takım kaygı ile ilgili, korkuyla ilgili problemlere bağlı olarak gelişebiliyor. Ancak %10-15'lik dilimde fiziksel ya da biyolojik olarak kabul edebileceğimiz bir takım nedenler var. Doğuştan gelen kızlık zarının işte farklı varyasyonları, görülme şekilleri, vajina ile ilgili ara bölmeler olabiliyor.
Evet.
Kızlık zarı kalın sert, ilişkiye müsait etmeyecek düzeyde olabiliyor. Ya da daha önce geçirmiş bir takım jinekolojik operasyonlara bağlı olarak vajina girişinde darlık olabiliyor ya da doğuştan vajinanın darlığı yokluğu gibi problemler, biyolojik faktörler arasında yer alıyor. O yüzden hani biz hastalar bize cinsel ilişkiye girememe nedeniyle gelir ama bu bir kapalı kutudur. Bunun kadına bağlı sebepleri var ki kadına bağlı sebepler biyolojik ve psikolojik nedenlerdir. Erkeğe bağlı sebepler de olabiliyor. İlişkiye girememenin, erkekte erken boşanma, sertleşme problemi, cinsel isteksizlik başı çeker. Bir de çifte bağlı evlilikle ilgili problemler de olabiliyor. Yani tensel uyuşmazlığı olabilir, kültürel farklılıklar olabilir, evlilikle ilgili, çiftle ilgili, iletişimle ilgili bir takım problemler olabilir. Dolayısıyla biz bir bütüncül bir bakış açısıyla hepsini bir arada değerlendiririz. Yani o hasta gelen, ilişkiye giremeyen hastayı yalnızca vajinismus olarak hani isimlendirmeden önce öncelikle tanı koyarız.
Evet.
Tanıyı nasıl koyuyoruz? Ayrıntılı bir tıbbi öyküleme ve jinekolojik muayene. Yaklaşık bir saat sürüyor ve bu bir saatlik bir incelemeden sonra kesin olarak tanıyı koyuyoruz. Ondan sonra da hasta için en uygun tedavi yöntemine başlamış oluyoruz.
Bu tanısal yaklaşımlarda, jinekolojik muayenemiz ya tanısal yaklaşımlarda herhangi bir aksilik yoksa, herhangi bir sorun yoksa olayın vajinismus olduğunu mu söylemiş oluyoruz?
Evet, eğer ki Sorun biyolojik de olabilir, fiziksel de olabilir. Tabii onların da tedavisi var. Onları da mutlaka tedavi cerrahi yöntemlerle aşabiliyoruz. Ama psikolojikse de ona göre de uygun tedavi yöntemleri var.
Evet. Yani olay,
Yani vajinismus hem fiziksel hem de psikolojik nedenler sonucunda ortaya çıkabilir.
evet, yani 360 derece olaya bakabilmek lazım.
Evet.
Bazen ikisi de bir arada oluyor. Yani aynı hastada hem fiziksel sorunlar hem psikolojik kaygı bir arada olabiliyor. Bir de işte kültürel yapıdan bahsettik. Kadınların kaygı, korku durumundan bahsettik.
Bu duruma gelmemesi için özellikle çocukluk çağında kızlarla ilgili daha psikolojik altyapıyı nasıl oluşturmak lazım?
Evet. Çok aslında cinsel doğduğu andan itibaren çocuğa ailenin yaklaşımı çok önemli. Daha ergenlik dönemine gelmeden de o 0-2 yaş döneminde tuvalet eğitimi aşaması var ya, o aşamada bile ailenin çocuklara tavrı çocukta sadece cinsel fonksiyon bozuklukları değil, kişilik bozukluklarına varıncaya kadar ciddi problemler oluşturabilir.
Hı hı.
Her aşamada 0-2 yaş o tuvalet alışkanlığı dönemi, ondan sonra 3 yaş civarında çocukta cinsel kimlik oluşmaya başlıyor. Biz 3-6 yaş dönemini çok önemseriz, fallik dönem dediğimiz dönemde. Bu dönemde çocuk kendi cinsiyetini, karşı cinsiyeti merak etmeye başlar.
Hı hı.
Bir takım sorular sorar kendi bedeniyle ilgili ve bunlara ailelerin net cevaplar vermesi çok önemli. Ama biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
İşte hep aman konuşulmaz, ayıptır, günahtır gibi yaklaşımlarla çocuk da daha o zamandan itibaren bunun bir ayıp, günah bir şey olduğunu algılıyor. Yanlış mesajlar iletiyoruz.
Evet.
Sonraki dönemde de ergenlik öncesi dönemde çok önemli. Erkek çocuklara cinsel ilişki hakkında bilgi vermek gerekiyor. Hiç utanmadan ve ya fazlasına da gerek yok ama biz cinsel eğitimi cinsel ilişki olarak algılıyoruz.
Mesela hangi yaş, yani cinsel eğitim, şimdi aileler var, hepimizin çocuğu var. Şimdi biz cinsel eğitimi hangi yaşta, yani bir oturup cinsel eğitimden kastımız oturup konuşmak mıdır? Yani bunun özel bir yöntemi var mı? Ya da hangi yaşlarda bunlara başlamak lazım?
Her yaşta o yaşa uygun bir eğitim var aslında.
Evet.
3 yaşında işte genital bölgesiyle ilgili soru soran bir çocuğa ona uygun cevaplar vermek. Daha sonraki dönemde ergenlik döneminde ilişkiyi anlatabilmek.
Evet.
Kız çocuklarına adet olmadan önce adetle ilgili bilgi vermek. Ne bizim toplumumuzda çok travmatik bir gelenek var. Hiç kızlara adetle ilgili bilgi vermiyorlar. Neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Bir de adet olan kıza tokat atmak gibi bir adet <laughs> geleneğimiz var bizim.
<laughs> İlginç yani.
<laughs> Travma üstüne travma.
Bunlar yani siz eğer aile olarak çocuğunuzla bu konuları konuşamazsanız onlar mutlaka o eksik bilgileri başka yerlerden tamamlayacaklardır.
Evet. Çok önemli.
Ve aynı zamanda çocuk istismarı açısından da çok önemli. Eğer aile her yaşta o yaşa uygun bir şekilde cinselliği konuşabiliyorsa çocuğuyla, çocuk da başına gelecek herhangi bir problemde ailesine bunu rahatlıkla anlatabilir.
Hı hı. Evet.
Çocukluktaki bu cinsel eğitim çok çok önemli ve bu bütün anne babaların sorumluluğudur diye düşünüyorum.
Çok çok önemli. Biraz tedavisinden de bahsedelim mi? Ne tür yöntemler kullanıyorsunuz?
Vajinismus hastalarında dediğim gibi öncelikle tanı koyuyoruz. Doğru tanıyı koyduktan ve vajinismus sorunu olduğuna emin olduktan sonra dünyada en sık uygulanan tedavi yöntemleri bilişsel davranışsal cinsel terapiler.
Hı hı.
Bilişsel terapi cinsellikle ilgili doğru bilgilendirmeyi içeriyor. Yani kızlık zarı, vajina ilk gece öncelikle doğru bilgilendirme yapıyoruz. Çünkü bunların kafalarında genelde çok yanlış, çok eksik bilgiler var. Abartılı bilgiler var. Özellikle ilk gecenin çok ağrılı, acılı, kanamalı olacağı gibi bir takım ön yargılar var. Onları öncelikle düzeltmekle başlıyoruz. Doğru bilgi veriyoruz. Anatomisini anlatıyoruz, fizyolojiyi anlatıyoruz. İşte bir takım maketlerden, grafiklerden gösteriyoruz. Öncelikle doğru bilgi veriyoruz.
Güzel.
Vajinismus bir bilinçaltı problemidir.
Evet.
Yani her şeyi bilir. Bir jinekolog doğum yapıyor, anatomi, fizyolojiyi benim kadar iyi biliyor ama yeterli değil.
Yani evet yani. Evet. Evet.
Aynı sorunları yaşıyor. İlişkide kasılma, korku, heyecan, panik atak benzeri bir durum yaşanıyor.
İnsan hastalığını seçemez, doktor olmamız,
Seçemez.
Evet.
insan olduğumuz.
Mesleğimizi seçebiliyoruz belki ama
<laughs>
Kesinlikle.
hastalığı biraz zor gerçekten.
Evet. Hepsi insanlar için, biz de insanız.
Aynen öyle.
Evet, sonuç itibariyle doktorlar da hasta olur.
Evet, evet.
<laughs> Sonuçta vajinismus alabiliyor.
Benim de çok tedavi ettiğim, fıtıklarını <laughs> tedavi ettiğim bir sürü doktor arkadaşım var.
<laughs> Yani meslek hastalığı şeydir.
Ya o fiziksel sorunlar ayrı ama hani psikolojik sorunları gerçekten bir
Evet. O daha zor yani.
Evet.
doktor da kendini kabullendirmekte zorluk
Evet.
Evet.
çekiyor. Yani ben nasıl, bunu nasıl ben yapamam?
Kesinlikle. Allah başa vermesin diyelim, ne diyelim. <laughs>
Genelde hastalardan duyduğumuz, ben bunu nasıl yapamam? Herkesin yaptığı bir şey. Bu bir zeka işi, başarı işi değil.
Yok işte hastalık baş edilemeyen bir şey zaten.
Bu bir
Evet.
Tek başına
yani kendi elinde olan bir şey değil.
Bir de
değil.
Bilerek, isteyerek yaptığı bir şey değil.
eşe karşı bir reaksiyon değil. Hani vajinismus erkekleri bazen ilk dönemlerde bu sorunu bilmeyen erkekler hırçınlık yapabiliyor, eşine kötü davranabiliyor. Acaba beni sevmiyor mu, beni istemiyor mu?
Evet.
Ya da benden gizlediği bir şey var mı şeklinde eşine baskı uygulayabiliyor.
Tabii evet. Kesinlikle.
Halbuki bu genelde genel vajinismus dediğimiz herkese karşıdır. O kadın boşanıp başka birisiyle evlense yine aynı sorunla karşı karşıya kalabiliyor.
Her neyse, öncelikle biz doğru bilgilendirme yapıyoruz.
Evet.
Hekim bile olsa fark etmiyor ama doğru bilgilendirme çoğu zaman yetmez. Çünkü yetseydi pek çok hasta bunu işte kitaplardan okur, bir şekilde öğrenir, kendi çaresine bakardı ama genelde bu maalesef gerçek olmuyor.
Evet.
Profesyonel destek almaları gerekiyor ve ikinci aşamasında, tedavinin ikinci aşamasında davranışsal terapi dediğimiz bir takım egzersizleri uygulatıyoruz. Bunlar bir insanın araba kullanmasını, bisiklet sürmesini, yüzmeyi öğrenmesi gibidir.
Evet.
Destekle yapılıyor. Önce terapist eşliğinde bunlar yapılıyor. Sonra kendi başına, sonra eşli egzersizlere geçiriliyor. Aşama aşama, basamak basamak gidiyor. Son seansta da ilişkiye rahat bir şekilde girebiliyorlar.
Ne kadar mesela bu tedavi süreci?
Ortalama 3 ila 5 gün. Genelde hastaların %90'ı 3 gün içinde ilişkiye girebiliyorlar.
Ha.
Bakın pazartesi tedaviye başlayan hasta 48 saat sonra çarşamba günü, ki bu hastaların çoğu kendi genital bölgesine bakamayan, dokunamayan hasta grubu, 3 gün sonra rahat bir şekilde ilişkiye girebiliyorlar.
Süper bir şey bu ya. 3 gün ya, bildiğimiz bu 3 gün ya.
3 günde evet, yani yoğunlaştırılmış bir tedavi programıyla
Ama her gün üst üste alıyoruz. Yoğunlaştırılmış.
Olsun 3 gün yani ve şu an şunu anlatmaya çalışıyorum.
tabii
Bu kadar aslında 3 günlük bir dünyada 30 yıllık eziyet çekiyorsunuz.
tedavi, evet.
3 günlük bir tedavi var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun için profesyonellere mutlaka başvuruyorsunuz. Tekrar söylüyorum, <laughs> profesyonellere başvuruyorsunuz. Erken teşhis böyle 3 günde olayı tamamen hayatınızı değiştiriyor. Ailenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, etraftaki insanların size bakışını, yani hayat konforunuzu, bunların yani hayatınız değişiyor.
Kesinlikle. Hastaların çoğu şunu söylüyorlar. Yani keşke daha önceden gelseydi. Bu kadar basit miydi?
Bu yani.
Bu kadar kolay mıydı? Bakın bugün klinikteydim. Almanya'dan gelen bir hastamız vardı. 7 yıllık evli ve 12-13 yıldır da beraberler. Artık böyle hep böyle birlikteler ama ilişki yok.
Evet.
Tabii çocuk da yok. Ve onlara uyguladığımız tedaviyle çok kısa süre içinde şimdi ilişkiye girdiler. Bugün büyük bir çiçek alıp gelmişler bize.
Evet.
Şimdi onları o tür örnekleri gördükten sonra ve vajinismus tedavisinden sonra hastalarda o değişimi gördükten sonra inan biz dünyanın en mutlu insanları oluyoruz.
Süper. Tebrik ediyorum sizleri.
Evet, manevi tatmin çok yüksek.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Bütün şekli değişiyor. Yani duruşu.
Bir de şu var hocam. Şimdi bu konuları belki çalışan grupları olabilir vesaire ama bu bir ekip işi. Şimdi sevgili Şenay'ın çok güzel çalışmaları var. Özellikle kitap üzerine, değil mi? Bir kitabımız var ve İngilizceye de çevrilmiş bir kitabımız.
O benimkisi de şu anda hala hazırlık aşamasında, gayet güzel gidiyor ama işte hasta yoğunluğuyla işte biz bu pandemi dönemini Süleyman Bey bir fırsata çevirerek Genital Estetik kitabını yazdı,
Evet, süper. O çalışmalar nasıl gidiyor sevgili Şenay? Evet. Çok güzel. Bitti.
Evet, kitabım bitti.
bitirdi.
Yayında, süper.
Türkçe ve İngilizce olarak yayınlandı. Yaklaşık bir 6 ay önce Türkçesi çıktı. Yaklaşık bir 2 ay öncesi İngilizcesi çıktı.
Harika, tebrik ediyorum.
Tabii bizim iki tane derneğimiz var. Ulusal derneğimiz Vajinismus Tedavi Eğitim Araştırma Derneği olarak geçiyor.
Evet.
Bir de tabii 2015'te kurduğum bu dernek Türkiye'nin ilk ve tek bu alanda çalışan, özgün çalışan spesifik vajinismus Derneği'dir. Bunu da belirtmek lazım.
Derneği süper. Çok güzel.
2017'de yeni kurduğum Uluslararası ISEX, Uluslararası Estetik Genital Cerrahi ve Seksoloji Derneği.
Çok güzel.
Bir çalışma alanım da bu. Bu dernekle ilgili de 2017'den itibaren yine bir takım uluslararası kurslar, eğitimler veriyorum. Özellikle hekimlere yönelik.
Dünya çapındaki hekimlere hocamız eğitim veriyor, sertifikalar veriyor ve bu bilgi ve birikimlerini bütün dünyaya ulaşması için büyük çaba sarf ediyor.
Evet. Evet.
Son olarak vajinismus konusunu kapatmadan önce bir mesajınız var mı? Sevgili Şenay'dan almak istiyorum. Yani annelere, ebeveynlere, çocuklara, yani çocuklarını yetiştirenlere bir mesaj verelim. Ondan sonra genital estetiğe geçelim.
Bu problemlerin oluşmasında en büyük etken bilgi eksikliği ve yanlış bilgilendirme olduğu için tabii ki ebeveynlere çocuklarını bu konuda doğru yönlendirip doğru bilgilendirmeleri çok önemli. Bu problemi yaşayan çiftlere de karı koca arasında bile cinsel problemler sadece vajinismus değil, her konuda konuşulmuyor dahi, hep üzeri örtülüyor.
Hı hı.
İlk önce eşlerin birbirlerine karşı açık ve net olmalarını tavsiye ediyorum. Ve kendilerinin çözemediği durumlarda da ayıp değil, artık çok modern, rahat, güzel ve kısa sürede tedavilerle bu problemlerden kurtulmaları mümkün. Destek almak için yıllarını geçirmesinler.
Evet.
Bu bir erteleme kaçınma hastalığı diyoruz biz vajinismusa. Ertelemesinler, bir an önce bu konuda deneyimli merkezlerde tedavi alıp bu psikolojik yükten kurtulup evliliklerini başka bir yere taşıyabilirler.
Harika. Harika.
Vajinismus aslında doğru tedavi yöntemleriyle %100 çözüme ulaşan, özellikle çok kısa süre içinde, bakın 3 gün 4 günlerden bahsettik.
3. Evet. Müthiş.
Çok kısa süre içinde çözüme ulaşan bir problem. Literatürde de tüm cinsel problemler arasında tedavisi en kolay hastalık olarak geçiyor. Ve bu şekilde düşünmek lazım. Bu ayıp, utanılacak, kaçınacak bir eylem asla değil, bir problem asla değil.
Evet. Bir hastalık.
Bir hastalık olarak öncelikle bunu kabul etmek, sonra da doğru tedavi bir merkezine, doğru tedavi arayışına mutlaka başvurmak gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yıllarca bekleyen hastalarıma şunu sorduğumda, yani niye bu problem için bu kadar beklediniz dediğimde hasta inanış bana inanılmaz şekilde biz belki bir gün geçer diye düşündük. <laughs> Yani nasıl geçecek?
Evet.
Yani hiçbir ilerleme yok, hiçbir değişim yok. Bir yerden bir şekilde nasıl değişecek? Mümkün değil. Mutlaka destek alın diyoruz o yüzden.
Kesinlikle. Kesinlikle.